Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün size dediğim gibi yorum atanların ismini okuyacağım dedim. Ve toplam 222 yorum geldi. Ve ben de bugün o yorumların hepsini okuyacağım. Ve evet arkadaşlar, her gün video atmaya devam edeceğim bundan sonra. Daha güzel videolar olacak tabii ki de. O yüzden siz de abone olup like atmayı unutmayın. Her neyse, hadi videoya geçelim çünkü çok uzun bir video olacak. En uzun videom bu olabilir. Ramo Ama Show TV'de olan, İkra Roblox'ta, Saban Oskan, Molotov Ozan, Batuhan Akman, XPNO, Rexy, Türkiye Bal Animasyon, Blackford Montaj Pro'su, Furki Gaming, Mortis, Mrs. Leo Boy Fan, Alperen BS, Muharrem Bacacı, YouTuber Katledici, Uğur Islak Kek Yiyip nokta nokta nokta, Bisis Leo Boy, Mustafa Utku Armutluk, Bebek ve Kamera, Oyuncu, Dio Köpek, Çoço 2, Ercan Çimen, Ölümcül Kurt ve Jaguar PMV, Yuso Ege, Osuran Boğa, Ramo Ama Show, Prox BS, Mehmet Gamer, Adonis, Bravo Lover, Çizgili Kaptan, Son Bebek Bükücü, Bisis Leo Boy'un Köpeği, Koleksiyoncu, Oğuz Kaan Alper, Aqua, Hilal Karaoğlan, Tavuk Emir Berk, Yağız Akın Yavuz, Loğus Lem, Halil Karar Toprak, TM2 Oyun Kanalı, Evil Gamer Roblox, Eylül Erol, Eren Show, Emin Yakışır, Rasim Kaynak, Arda, Ice Bibi, Mehmet Eymen Şen, Mert Altıparmak, Sadece Aslı, Ahmet Ekin Çetin, Bay Daisvan, Deniz Oyunda, Yusuf Bal, Gökay Çenet, Ertunç İşcan, Bella, Edityon DMX, Fludi BS, Eternatus Ninja, Ares Köroğlu, İslam Ordusu, Alpars LXN, Kejira, Burak Beyazıt, Mert Kurt, Sefa Yönden, Kaptan Şero KŞ, Ateşleyen Kıvılcım, Hafiye, Türkman, The Gully, Hoistle, Disney Channel, KKN Brawl, Batuş, Dost Deon HD, Şef Patates, Bebe Mapper, Berat BS, Brawler Mustafa, Selox YT, Miraç İnan, Ardinho BS, Baba Merhaba, Mehmet Gamer, Sadece Trabzon, Alperen Ay, Ali Arda Tuncay, Mehmet Alpan, Oyun Hastası, Pro Gamer, Pro Gamer, Jester.